Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, kahvemiz güzelce içildi, kapatıldı. Güzel kovalar için. Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın. Ee, bazı kardeşlerimiz e, sabırsızlar, olacak mı, olmayacak mı, ne zaman olacak diyorlar ya. Dediğim gibi tekrar açıklama yapıyorum. Aceleci olmayın, kişiden kişiye değişiyor. Kimilerine oldu, kimilerine yakın zamanda olacak, kimilerine birazcık daha bekleyecekler. Ama siz güzel olan şeyleri alın, beğenmediğinizi evrene gönderin. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Çünkü ben size buradan gerçekten uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Bazı kendini bilmezler de yok öyle değil de siz biliyor musunuz, bilmiyor musunuz, atıyor musunuz, tutuyor musunuz güzel kardeşlerim? O zaman kendiniz yapın bu işi. Ben ocaklama el aldım. Size hiçbir ücret almadan burada sizin iyiliğiniz için, sizin mutlu olmanız için buradayım. Rica ederim yorumlarınızı da ona göre yapın. Evet, şimdi e, sizden sadece tek ricam desteklerinizi unutmayın. Evet kovalar, bir yolunuz var, bir yolunuz açılmış sizlere. Hayırlı yollar olsun, güzel yollar olsun diyelim. Evet, neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Evet, bakın kovaların niyetleri tutuyor. Evet, bazen de şöyle bir şey oluyor. Ağzımdan hani peş peşe e, baktığım için kahve şeylerine e, başka burç çıkabilir ama ben niyet çok önemli. Burada kovalara bakıyoruz. Evet güzel kardeşlerim, bir konuda kendinizi sıkmışsınız. İki kişilik bir konuda bir sürtüşme mi var? Kafa anlaşmamazlığı mı var? Böyle e, anlaşmamak mı var? Bir konuda böyle e, kafanızı çok takmışsınız güzellikler. Bir de şurada e, bir hediye olayı var. Bu hediye artık e, size bir şeyler gelecek. Evet, size bir şeyler gelecek güzellikler. Hani böyle eve alınan değil, bu daha büyük bir şey. Bu da e, sizi gerçekten bu bekletiliyor bu gelecek şey. Gelince de çok çok mutlu olacaksınız güzel kardeşlerim, güzellikler. Böyle hani nasıl diyeyim? Bir anlaşma içine mi gireceksiniz? Ya çalıştığınız yerde ya da böyle bir yatırım amaçlı bir anlaşma içine gireceksiniz. Bu sizi çok mutlu edecek. Gerçekten çok mutlu edecek. Görüyorsunuz gülücükleri, neşelenmeleri, bir araya geleceksiniz. Böyle çok coşkuyla hiç beklemediğiniz yani bir olay olacak. Belki siz e, an, yani ummadığınız zaman belki bir yatırım olarak bir şey size verilebilir. Belki hibe edilebilir gibime geliyor. Ya da bir ummadığınız bir yerden e, miras gibi hani olabilir de hibe de edilebilir. Yani bir size bir şey gelecek, size tolerans şans verilecek. E, ya da böyle çalıştığınız yerin hani daha kat kademe üst yerlerinden bir anlaşmayla da çıkabilirsiniz. Her şekilde de gayet güzel bir aydınlıklı bir olay olacak. E, sevinerek kutlayacaksınız güzel kardeşlerim.
Şurada da hani e, en üste çıkacaksınız. Kademe kademe artık yol alacaksınız. Çabalarınızın sonucunu alacaksınız. Şurada da bir kalp olayı var. Kalp e, kalbiniz mi? Belki evliler eşinizle ilgili bir şey olabilir. Bekarlar için de bir aşk olayı olabilir. Kalp olayı var. Bir şey kalbinizde e, çok takılıyor güzellikler. Şurada da böyle hani eşler arası ya da sevdiğiniz kişiyle olabilir. Böyle çakışmalar oluyor ediyor ama sonuçta bir bütünsünüz. Bakın bir bütünsünüz. Eşinizle belki tartışabiliyorsunuz. Sevdiğinizle belki tartışabiliyorsunuz. Bir küs bir barışık da gidebiliyorsunuz. Ama sonuçta siz aynı, aynı bedendesiniz. Hiçbir zamanda e, ayrılmıyorsunuz. Birsiniz e, güzel kardeşlerim. Güzellikler. Şurada da bir mal var. Evet, yine aynı şekilde şuradaki çıkan mal burada da çıktı. Bir e, size yüklü olarak bir mal gelecek. Hani eşya olarak olabilir. Belki evinizi yenileyeceksiniz. Çünkü bakın o malın üstünde şöyle köşede bir ev şeyi var. E, belki evinizi taşıyabileceksiniz güzellikler. E, ya da ev eşya değişimi ya da evinizle ilgili güzel bir değişimler olacak. İsminde soy isminde T harfi olan güzel kardeşlerime daha öncelik var. Şurada anahtar var, zaten ev var. Şurada da anahtar var. Şurada da aynı şekilde bir haberle birlikte size bu anahtar size doğru yönelecek güzellikler, güzel kardeşlerim. Gizemler var. Çoğu şeyi içinize kapatacaksınız. Ee, bazı şeyleri içinizde yaşayacaksınız. Hatta yeri gelecek en yakın sırdaşınıza, eşinize bile söylemediğiniz şeyler var. Evet, kendinize sakladığınız, eşinize bile söylemediğiniz, en yakın belki annenizdir, babanızdır, kardeşiniz, onlara bile gizemle tuttuğunuz bazı şeyler var. Şurada bir sevinç gözyaşı yaşayacaksınız. Bir şey göreceksiniz ya da duyacaksınız. Ondan sonra çok mutlu olacağınız, sizi gerçekten çok sevindirecek bir şeyler olacak hayatınızda. Umarım her şeyin en iyileri, en güzelleri olur. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Evet, tabağımıza da geçtiğimiz gibi tabağınız gerçekten iyi, aydınlıklı para girişleriniz olacak. Bu, burada da nasıl diyeyim, elinizde ya birisiyle anlaşma yapacaksınız ya elinize böyle bir şey verilecek. Bakın ya bir kupa gibi, bir madalya gibi bir şeyler verilecek. Üst makamdan gelecek. Bakın fincanda tabak birbirini destekliyor. Size üst makamdan güzel bir teklif sunulacak. Çalışma hayatınızda da olabilir ya da böyle hani nasıl diyeyim bir başka bir şeyde de olabilir. Bir teklif gelecek size. Bu teklifle birlikte bir ikramiye de olabilir, bir para girişleri de olabilir. Ee, güzel kardeşlerim, evle ilgili zaten fincanda da çıktı, burada da çıktı. Onunla da ilgili bazı gelişmeler var. Ee, bazı e, farklılıklar olacak, yenilikler olacak. Ee, bir de şurada nasıl diyeyim?
Sizi hani, e, bakın hanenize de ay doğacak güzel kardeşlerim. Onu da ön-, söylemeden önce de sizi bekleyen, sizi özleyen birisi mi var? Böyle bekliyor. E, eğer siz Kova burcu bekar bayansanız bekliyorsunuz. Birisinin sizin için gelmesini bekliyorsunuz. O kişiyi öyle kafaya takmışsınız ki oturmuşsunuz, gelecek mi, ne olacak diye etrafınız aydınlıklı. Bu kişi bakalım bir harekete geçecek gibi. Haneniz aydınlıklı, haneniz ferah güzel kardeşlerim. Ee, evli olan kardeşlerim için de diyorum, çocuklarla ilgili bebek, belki bebek girişi olabilir. Çünkü burada bir gelin var, elinde bir şey tutuyor. Belki bir bebek bekleyişi mi olabilir? Ee, çocuğunuz varsa farklı bir şekilde bir şeyin bir gelişi olabilir. Ee, her şekilde de burada da kalp olayı var. Ee, ama evliyseniz de yuvanızda gayet iyisiniz. Bekarsanız da o gelişmeler güzel bir şekilde olacak. Güzellikler kısmetiniz de gayet size doğru yöneliyor, size doğru gelmiş, size doğru akıyor e, güzel kardeşlerim. Evet, şurada da şöyle baktığımda aynı şekilde de aynı böyle e, aydınlıklı ferahlı günler gelecek. Sıkıntılarınızı artık bir tarafa doğru atacaksınız. Aydınlıklı ferah günlere geleceksiniz. Bir bayanın da çok mutlu olması, çok böyle ayaklarının yerden kesilmesini görüyorum. Ee, çevresel faktörlerde birazcık canınızı sıksa da bunlar gelip geçici faktörler. Çok böyle lafa, dedikoduya da çok önem vermeyin. Siz önünüze bakın, siz yükselişinize bakın, terfi alacaksınız, yükseleceksiniz. Ee, eğer evdeki, evdeki bir ev hanımıysanız size de belki bir, yani çalışmasanız bile bir teklif gelecek. Başka bir konulardan da olabilir. Bunu her kişiden kişiye göre değişebilir. Evet, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Evrenden neler bekliyorsanız, ne istiyorsanız en iyileri sizlere verir güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.